Hani o adıyla stickerlar yapılmış roman vardı ya, Türk Edebiyatı'nın ilk romanı. O neydi? Şemsettin Sami'ye ait Taşuk-ı Talat ve Fitnat. Taşuk aşklar, yani Talat ve Fitnat'ın aşkı anlamındadır. Şemsettin Sami normalde sözlükçüdür. Ama demiş ki şöyle ben bir ilk romanı yazayım. Bakalım neler olacak. Talat adındaki gencimiz idealist bir vatandaş. Fitnat'sa güzeller güzeli bir hanımefendi. Talat'la birbirlerine nasıl aşık oldukları sahneleri anlatmayacağım. İnanılmaz heyecanlı. Klasik Türk filmi edasıyla tabii ki de Fitnat'ın babası Fitnat'ı Talat'a vermeyecektir. Onu zengin bir adamla evlendirecektir. Ve tüm bu baskılara dayanamayan Fitnat zengin bir adamla evlenir. Evlendiği adam da çıkmasın mı? Söyleyemem ne olduğunu. Siz okuyun ve görün yani komediyi. Daha sonrasında Talat aşkından ölür, peşinden de Fitnat hastalanır ve roman biter. Bir dipnot vermem gerekiyor. Tanzimat dönemindeki romanların hepsinde mutlaka bir eleştiri söz konusudur. Okurken belki gülüyor olabilirsiniz ama dönemin şartları göz önüne alındığı zaman aslında çok da önemli eserler olduğunu öğrenmiş olacaksınız. Tabii ki daha fazlası için ne yapıyorsunuz? Takipte kalıyorsunuz. Tamam? Hoşçakalın.